Aynen öyle. Yüzümde maske var, aynen öyle. <clears throat> Bir şey hatırlattı da bir an. Allah. Canım ya canım. Aşkım benim. O zaman diğer cipsimin tadına bakmak istiyorum. <laughs> Klip kamera arkası çektim. Tabii ki de çektim aşkım. Aşkım. <laughs> Aşkım tabii ki de. <laughs> Hiç sevmiyorum böyle konuşan şeyleri ya. Kızları falan. Aşko. Aşkım. Ay, aşkım ne haber? Bunun tadına bakacağım. Hı. Hı hı. Evet. Ya canım. Evet. Bunun tadına bakacağım şimdi. Bu ne biliyor musunuz? Fırınlanmış cheddar peynir aromalı, nohut cipsi aromalı, aroma. Aroma. Böyle be. Bu kadar zor kelimeler olmadı bence zaman. Şimdi o zaman bunun tadına bakacağım, tamam mı? Hazır mıyız? 1, 2, bak bu güzel bir şey gibi geliyor bana. Bilmiyorum ama ne kadar güzel. Vegan cips bu da. Çiğnemeden yuttum bir an. Vallahi ben bunu yerim ama. Bak bu çok güzelmiş. Bunu beğendim. Bunu beğendim ama şu anda hiçbir şey çikolatalı portakalımın önüne geçemedi. Ama bu da yenir yani. Bu da çok güzel. Teşekkür ediyorum. Hediye için. Kaç puan mı bu? Bu kaç puan biliyor musunuz? Hemen söyleyeyim. 4 falan bu da. 4-5. Çok fazla hani tatları yok böyle bir hani vegan olduğu için herhalde ama. Vegan değil mi lan bu? Yo, vegan. <laughs> Bir an baktım kendim şaşırdım. Ya bu da 5, 4-5 falan herhalde. Şimdi son olarak bak ben bunları beğenmeyeceğim gibime geliyor. Tarçınlı elma cipsi bu da. Bunu da deneyeceğiz. Şimdi <clears throat> yoklama alıyorsunuz. Tamam, şunun tadına baktıktan sonra hemen yoklama alırım. Benim bir tanıdığım vardı. Böyle şeyleri çok severdi. Böyle şeyleri denemeyi falan. Böyle kurutulmuş şeyleri. Çok severdi. Bunlar kopmuyor ama kağıt gibi.
Hayır ya. Bu da 1-2. Bu da 1-2. Tamam, diğerinden çok iyi ama diğerinden çok daha iyi. Ama kazanan ne biliyor musunuz şu an? Gerçekten bu yani arkadaşlar. Bundan denemenizi tavsiye etmeyeceğim yani. Keyfiniz ister denemez, keyfiniz istemez denemez. <laughs> Tavsiye etmeyeyim yani ama ben bunu beğendim. Hatta bir tane daha bundan yemek istiyorum şu an. Yoklama al, tamam ama bak yoklama birazdan alacağım dedim daha hemen şey oldu. İsim mi doldu chat? Okuyorum o zaman. Hazır mısınız? Bu kırklanmış evet. Leyla, Mira, Elif, Yeşim, Burcu, Lavin, Ahsen, Elif, Kürda, Simge, Minel, Yasemin, Sevilay, Hilal, Merve, Ecrin, Sudenur, Iris, İlayda, Melisa, Lidya, Beren, Elia, Ece, Beril, Selenay, Derya ve Narin, İkra, Aybike, Zeynep, Emine, Elanur, Sena, Selen, Hafize. Arkadaşlar daha ne yapayım? Tüm isimleri okuttunuz bana. Tamam. Yayına birilerini alabiliriz bu yayın. Evet. Ya da sizleri de alabilirim. Nasıl yapalım? Bunun da çikolatalı kısmı güzel ama portakallı kısmı kötü. Acı bir tat geliyor. Evet, şu an çok çikolatalı kısmı bak eyvallah güzel ama hiç beğenmedim şu an bu tadını. Çok kötü portakal tarafı. Portakal tarafını da yiyeyim demiştim. Kötü. Kötü şu an, gerçekten kötü. Çay içmek istiyorum ben. Kötüydü arkadaşlar, hepsi kötüydü. Ama o güzel yani biraz. Ama çikolatalı tarafı. Misafir alayım mı? Dur biraz yüzüme yaklaştırayım. Selam. Yakına geldim. Selam. Selam. Şimdi ben birilerini alayım galiba. Bir dakika, yayın donabilir. Hemen geliyorum. Evet geldim arkadaşlar, yayın dondu da. Heh, şimdi geldi, iyi bağlantı. Tamam, yayın dondu da şimdi bir şey diyeceğim. Hadi bir şey bulun da bir şey yapalım böyle. Bir şey yapalım. <clears throat> İnsanlarla böyle bir şaka bir şey yapalım insanlara. Yayına birilerini alacağım da. Mesela ne yapabiliriz? Sultik yayında mı Sultik?
Yayında değil ki Sulti. Sulti'yi nasıl alayım ki yayına? Yayında değilse nasıl yayın alacağım? Evde hırsız var şakası. Ha. Donma şakası. Bak donma şakası olabilir. Onu seviyorum. Evde biri var mı? Annem var. <laughs> Var evde birileri. O üstlerini nereden buluyorsun? Çok çirkinler. İğreniyorum. Öyle bir şey yazmış biri. Bir dakika bak. Öyle bir şey sanki böyle gözümden geçti. Şimdi gerçekten bak ben bu konulara girecek en son kişiyimdir. Bilirsiniz arkadaşlar sizler de. Ama yemin ediyorum ki güzel giyinmeyi, modayı yani sadece düz kıyafetlerde sananlar var ve bu gerçekten beni güldürüyor. Yani güzel kıyafet demek sadece düz renk kıyafetler değildir arkadaşlar. Mesela senin o kadar saydırıp buraya yazmaya uğraştığın şey var ya upuzun. O kıyafetime laf ediyorsun ya. Hani sen de al, sen de giy o zaman onu. Sadece bunu diyebilirim sana. Beğenmiyorsan kardeşim ne yapacaksın? Ne yayınıma gireceksin, ne de yorum yapacaksın, ne fotoğrafıma bakacaksın, ne story'mi deli gibi takip edeceksin. Bu kadar. Demek ki kuduruyorsun, hırsından çıldırıyorsun ki yayınıma kadar girip o laflarını bana ulaştırmaya çalışıyorsun ve ben sadece buna çıldır yani. Biri bir şey yazmıştı chat'e, ona dedim aşkım. Kime bunlar <laughs> falan yazmıştı biri. Evet. Şimdi tamam o zaman ne